Merhabalar. Bugün Bartolin kisti ameliyatı yaptığım bir hastanın Bartolin kistini komple çıkarttım. Bu Bartolin kisti nedir? Bu konuda bilgilendirmek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Şimdi Bartolin bezinin hastalığı, Bartolin kisti kadınların baş belası olan bir rahatsızlık. Bu Bartolin kisti niye oluyor? İnsanlarda, kadınlarda boğazlarında iki tane bademcik var. Onun aynısı bu vajen girişinde, vajenin her iki tarafında vajeni korumak amaçlı Bartolin bezi denen iki tane bademcik var orada. O sürekli oradan sıvı salgılayarak oradaki florayı düzenlemek için oraya konmuş iki tane bademcik aslında Bartolin bezi. Fakat bu Bartolin bezi rahatsızlığı aynı insanlardaki tonsillit dediğimiz bademcik rahatsızlanınca nasıl bademcikleri almak zorunda kalıyor doktor, kulak burun boğaz doktoru. Bizde de bu Bartolin bezinin ağzı tıkanınca kiste dönüşüyor, Bartolin kistine. Bu kist apseye dönüşüyor. Apseye dönüşünce ya kendi patlıyor, çok büyük şişlik oluşuyor, ağrı oluyor, ateş oluyor hastanın. O kisti patlatmak gerekiyor ya da kist kendi patlıyor. Ama kist patlatınca yerinde bir apse olarak patlatınca yerinde kist kalıyor. Bu sefer o kisti kapsülüyle beraber bu şekilde toplam çıkartmazsanız eğer sürekli olarak bu kist kendini tekrarlar, tekrarlar ve bunun ameliyatı da çok zordur. Çünkü bademcik ameliyatı nasıl zorsa boğazın içine girip oradan çıkartmak, bu da vajen duvarında oraya gömülü bir kapsülü var bunun. Patlamadan kistin komple kapsülüyle birlikte çıkartılması lazım. Buna Bartolin kisti ameliyatı deniyor. Bir de bu Bartolin kistlerini marsupializasyon denen sadece ağzını açıp kistin içi bırakma diye bir geçici ameliyat var. Onun için benim tavsiyem bu Bartolin kisti olan kişilerin kistini tamamen bu şekilde oradan çıkartılmasını sağlamak lazım patlatmadan ve kist duvarının da orada asla kalmaması lazım. Yoksa kist duvarı orada kalırsa kist tekrar kendini yeniler. Onun için Bartolin kisti konusunda, Bartolin bezinin hastalığı konusunda bildirmek amaçlı bu videoyu çektim. Herkese huzurlu, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Doktor Hasan İpek. İyi günler efendim.